Nereye diye sormayacak mısın?
Yola çıkarken nereye diye sorulmaz.
Nasıl bulduğunu söyler misin? Girer misin kayda? Ay kadraja.
Mükemmel. Mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Değil mi?
Bir tepsi.
Tencere.
Bir tencere.
Jingle bell rock, jingle bells swing.
Ondan sonra oraya giderken şu hamleleri var ya, orada Birkan Bey'le e, şey bir ayarlarlarsa sanki oradan da yine böyle bir gidip
Koyuyorlar bu filtreleri, sonra herkes bu suratı yaptırmak istiyor. Olacak iş değil. Peki ben niye şimdi bunu yaptım? Söyledim ya, hiperaktifim.
Yok, maske yok, muhabbet sohbet.
Yasak var diye sporu ihmal etmiyoruz inşallah. Evde devam ediyoruz.
Tabii ki. Ellerine sağlık Sedef abla. Seti ihya ettin yine. Ferize afiyet olsun. Tolga hocam alacak mısınız?
Diyette olduğum için.
Bir tane yiyebilirsin ya.
Vallahi bak.
Vallahi. Story içinde bırak. Kaplan mısın sen? Ha? Sen kaplan mısın? Leopar mısın?
Bu insanların dişi mi yok?
Ezgi'cim, o kadar çok mesaj geldi ki herkes poşete koyup kırmışları. Biz niye öyle dağıttık apartmanın?
İyi de bereketi için.
Oh no.